Ey sevgili, gecelerin sürgünüsün ruhumda. Beyhude çığlıklarımın ayak sesleri. Lisanımın yetimliğinde sevdam. Yanmışım özlemine. Suskun, sükunetime dokun. Üşüyorum. Ört beni. Şu an delik bir balon gibiyim. Hayatım karışıyor havaya yavaş yavaş. Tut beni. Sıkıca tut parmaklarının arasında. Bırakma. Hiç bırakma. Bilmiyorsun ama ben gene bu uzun geceyi sensiz geçirdim. Yanık türküler söyledi lal dudaklarım. Sahi, söyler misin bu sessizliği, bu sensizliği kim bıraktı gözlerime? Kim düşürdü perçemimi alnımdan aşağı? Kim astı kirpiklerime bu damlaları, kim? Peki, beklediğim aydınlık neden girmez odama? Yokluğunda düşlerimdeki mavilerin rengi bile soldu. Dev dalgalara dönen hasretin çarpa çarpa paramparça etti yüreğim. Büktü boyunlarını balkonundaki kasım patılarım bile. Kanlı bir gül kokusunda şimdi duygularım. Heyhat! Yine sonbahar. Yine hüzün yağıyor. Yine üşüyor ellerim ve yüreğim. Yine öyle acıyor ki sensizliğim. Korkuyorum sessizliğimden. Söyler misin? Hıçkırıklarımın hakkını kim ödeyecek? Ah bu şiirler, bu melodiler. Çok doluyum bugün, çok. Aynı oranda hüzünlü ve özlem yüklüyüm. Anlayacağım. Zor taşıyorum kendimi. Bırakma beni. İncinmişliğimde, kırılmışlığımda. Mesafeler zaten acıtıyor canımı. Öyle acıyor ki bu ten ve bu yürek. Dinlediğim Türk sanat müzikleri bile kesmiyor, kesemiyor özlemini.
Seninle açtım bu sevdanın gözlerini. Seninle öğrendim yeniden yaşamayı. Seninle yaşadım doyumsuz aşk. Anla, anla ve uzaklıkların canımı ne kadar çok yaktığını düşün. Düşün ve dön sevgilim. Düşün ve dön. Anla, uzaklıkların canımı ne çok yaktığını düşün. Düşün, düşün ve dön sevgilim. Düşün ve dön. Dön sevgili dön.